Zamanı Tanrı yaşar, kişi oğlu hep ölmek için doğarmış. Günümüzde bu sınırlı kaynağı kullanabilmek için çok fazla seçeneğimiz yok. Hepimiz bir iş yapıyoruz, bir okula gidiyoruz, yeni şeyler öğreniyoruz ama herkes için kesinlikle ve kesinlikle aynı olan şey bir gündeki yirmi dört saat. Peki biz bu yirmi dört saati, yani zamanımızı, yani hayatımızın belirli bir bölümünü kapsayan bütün o dilimi nasıl planlayacağız? Nasıl bütün işlere yetişeceğiz ve nasıl en verimli şekilde kullanabileceğiz? İyi bir zaman yönetimi yapabilmek için öncelikle zamanınızı neye harcadığınızı bilmeniz gerekmekte. Bunun için hem iş yerinizde hem de özel hayatınızda belirli bir süreyle gözlem yapmalısınız. Nelere vakit harcıyorsunuz? Hangi işler sizin zamanınızı alıyor? Telefonla, bilgisayarla, arkadaşlarınızla, ailenizle ne kadar vakit harcıyorsunuz? Bunların tamamıyla bir dökümünü çıkartmalısınız. Ve bu döküm size nerelerde kısma yapmanız, nerelerde daha fazla vakit harcamanız gerektiğini gösterecek. Eğer işleriniz yetişmiyorsa ve siz sosyal hayatınıza çok fazla vakit ayırıyorsanız bunu dengelemek zorundasınız. Ama siz eğer bütün bu yapılacakları bir denge içinde tutuyor, yine de yetişemiyorsanız o zaman işlerinizi sıralamalısınız. Eisenhower matrisi kullanarak işlerinizin acillik ve önemlilik sıralarını belirleyebilirsiniz. Eisenhower matrisi ikiye iki önemli ve acil sekmelerinden oluşan bir zaman kullanma matrisidir. Bu matrisin ilk hücresinde acil ve önemli işler var. Bunu hemen yapmalısınız. Bir diğer hücresinde önemli fakat aciliyeti olmayan bir iş var. Bu iş için belirli bir süre belirlemeli ve bir plan yapmalısınız. Yani ne zaman yapacağınıza dair bir gün belirlemelisiniz. Önemli değil, acil hücresinde ise bu işin sizin iş yaşantınıza veya yapacaklarınıza çok fazla etkisi olmayacağından fakat acil bir şekilde cevap beklendiğinden bu işleri başkalarına yönlendirebilirsiniz.
Eğer bir iş hem önemli değil hem de acil değil ise bu işi de erteleyebilirsiniz. Yalnız önemli olan bir nokta var. İş önemli fakat acil değilse bu işi başka bir zaman yapmak üzere planlıyorsunuz. Fakat hem önemsiz hem de acil değilse belirsiz bir süreliğine erteleyebiliyorsunuz. Zaman yönetimiyle ilgili kullanabileceğiniz bir diğer matris ise işlerin hangi kategoriye girdiğidir. Bu matriste ise yapacağınız işleri kutucuklara yerleştirip neler yapmanız gerektiğini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Eğer işiniz hem önemli hem de kısa bir sürede yapılması gerekiyorsa acil kutusuna yerleştirirsiniz. İşiniz önemli fakat zamanı uzun vadede ise önemli kutusuna yerleştirirsiniz. Bir diğer kutucuğumuzsa aktif pozitif kutucuğu. İşin ne olduğunu biliyorsunuz. Nasıl yapılması, ne zaman yapılması gerektiğini biliyorsunuz. İşte bu tip işlerde aktif pozitif kutucuğuna yerleştirebilirsiniz. Son olarak da hiç beklemediğiniz bir anda tamamıyla yoktan var olan bir iş bir anda kapınızda belirmişse bu tip işleri de deaktif yani aktif negatif kutucuğuna yerleştirip işlerinizin hangi sıklıkla nasıl geldiğini görebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.